Can arkadaşlar, bugün size biraz diyabet hastalığı, şeker hastalığı hakkında bilgi vermek istiyorum. Biliyorsunuz, diyabet hastalığı toplumumuzda en sık görülen sağlık problemlerinden birisidir. Diyabet hastalığına iyi gelen bitkiler vardır ve sizler için diyabet hastalığına ne iyi geleceğini onu bugün size izah edeceğim. Toplumumuzda en sık rastlanan sağlık sorunlarından biri olan diyabet, şeker hastalığı oldukça önemli bir hastalıktır. Diyabet hastalarının sürekli olarak doktor kontrolünde olmaları oldukça önemlidir. Şeker hastalığının oluşumundaki temel nedir? Kandaki şeker seviyesini düzenlemekte görevli insülin hormonunun işlevini tam olarak yerine getirmemesidir. İnsülin hormonunun görevini yerine getirmemesi sonucunda kan şekeri yükselir. Bunun aynı sıra diyabet hastalığının birçok nedene bağlı olarak ortaya çıkabileceğini söyleyebiliriz. Bu içeriğimizde sizlere şeker hastalığına iyi gelen besinleri sunmak istiyorum. Birincisi yeşil çay. Vücut sağlığına önemli katkılarda bulunan yeşil çay herhangi bir yan etkiye neden olmaksızın kan şekerini dengeler. Ayrıca düzenli olarak tüketilen yeşil çay tip bir diyabet riskini azaltmaktadır. Eğer tip bir diyabet hastaysanız yeşil çay içerek hastalığın gelişim sürecini yavaşlatabilirsiniz. Yapılan araştırmalar sonucunda yeşil çayın içinde bulunan bazı maddelerin e, nişastanın e, vücutta şekere dönüşmesi sırasında salgılanan amilaz enzimi miktarını azaltarak şekerin aniden kana karışmasını engellediği ifade edilmektedir. Bir başka araştırmada ise yeşil çayın tip iki diyabeti olan hastalarda insülin duyarlılığını arttırdığı belir, belirlenmişlerdir. Ancak tüm bitkisel ürünlerde olduğu gibi yeşil çay tüketiminde de dikkat edilmesi gereken en önemli unsur kullanım miktarıdır. Aşırı tüketilen yeşil çay çeşitli yan etkilere neden olabilir. Günde iki üç bardak yeşil çay sizin işinizi biraz daha kolaylaştırır. Mutfağımızda olmazsa olmazlarından biri olan tarçın, şeker seviyesinin dengelenmesine yardımcı olur ve insülini sağlıklı düzeyde tutar. Ancak bunun için çubuk tarçın yerine toz tarçın kullanılması önerilmektedir. Yapılan bilimsel araştırmalarda tarçının tip iki diyabete karşı oldukça etkili olduğu ifade ediliyor.
Bir bardak ılık suyun içine bir çay kaşığı tarçın ekleyerek tüketebilirsiniz. Ayrıca gün içinde tükettiğiniz sıcak içeceklerin içine de tarçın katabilirsiniz. Tarçının içindeki bileşenler insülini dengelese de aşırı miktarda tarçın tüketmek karaciğer sağlığını olumsuz yönde etkileyebilir. Bunu aklınızda tutmanız lazım. Üçüncüsü çemen. Şeker hastalığına önerilen bitkilerden bir diğeri ise çemendir. Şeker hastalığının temel nedeni olan yüksek glikoz seviyesini dengeleyerek diyabet tedavisine katkı sağlar. Gece yatmadan önce suya iki yemek kaşığı çemen tohumu koyun ve sabaha kadar bekletin. Sabah beklettiğiniz suyu içiniz. Aynı işlemi birkaç ay düzenli olarak uygulayarak glikoz seviyesini düşürebilirsiniz. Ayrıca çemeni e, süte katarak da tüketebilirsiniz. Acı kabak, böyle e, bitki duyduysanız, halk arasında acı kavun olarak bilinen acı kabak, şekeri düşürücü özelliğe sahiptir. Acı kabak hem tip bir diyabete hem de tip iki diyabete karşı oldukça etkilidir. Günlük beslenme listenize acı kabağı ekleyebildiğiniz gibi her sabah aç karnına acı kabak suyunu tüketebilirsiniz. Acı kabak suyunu elde etmek için kabak tohumlarını ayıklayıp presleyerek suyunu çıkartabilirsiniz. Elde ettiğiniz suyu bir miktar saf su ile karıştırdıktan sonra içiniz. Bu sayede şeker seviyenizi dengeleyebilirsiniz. Aktarda köri yaprakları bulabilirsiniz. Antidiyabet olarak bilinen köri yaprakları glikoz seviyesini dengeler. Bu sayede şeker hastalığının belirtilerini azaltır. Bunun için on tane taze köri yaprağı çiğneyebilirsiniz. Zerdeçal hakkında çok şeyler duymuşsunuzdur. Diyabet hastalığı için faydalı bitkilerden en faydalısı zerdeçaldır. Sağlıklı yaşam sisteminin kökünü oluşturan zerdeçalın birçok faydalar özelliği mevcut. İltihap karşıtı yapıya sahip olan zerdeçal kalp hastalıklarına iyi gelmektedir. İçerisindeki kurkumin sayesinde kandaki şeker seviyesini düşürür. Diyabetten kurtulmak için günde az miktarda zerdeçal tüketmek yeterli olacaktır. Akşamları mesela yoğurtunuza katabilirsiniz.
Berberin. Kandaki yağ ve şeker oranını ciddi oranda azaltan berberin bitkisinin özü oldukça yararlıdır. Fakat fazla tükettiğinde yan etkilerin olacağını unutmayalım. En sık karşılaşan yan etkisi karın ağrısıdır. Yaban mersin yaprağı. Yaban mersinin oldukça faydası olduğunu birçoğumuz bilmekteyiz. Fakat bu sefer yaban mersinin yaprağından bahsedeceğim. Yaban mersinin yapraklarından çay yapıp tüketmek kan şekerinizi düşürür. Yulaf suyu. Yulaftan yapılan yulaf suyu çay gibi günlük tüketebileceğiniz bir içecektir. Fazla abartmamanızın durumunda hiçbir zararı yoktur. Kan şekerini ve kolesterolü azaltmanızda yardımcı olur. Enginar. Enginarın birçok faydası vardır. Hem enginarın kendi hem de yaprağı kan şekerinin seviyesini dengelemeye yeterlidir. Enginarda ve yaprağında inulin adında bir lif mevcuttur. Bu lif vücuttaki şekeri enerjiye dönüştürür.
Can arkadaşlar, konumuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Sorularınız da varsa yorumda sorabilirsiniz. Hayırlı, sağlıklı günler dilerim.